Bunların ilkeleri yok. Bunların doğruları yok. Bunların yolları bile bambaşka. Bugün başka konuşuyorlar. Yarın bambaşka konuşuyorlar. Öbürsü gün ne konuşacaklarını biz bilmiyoruz. Kendileri bilmiyor, millet bilmiyor. Sebebi ne? İlkesizlik. Siyasette ahlak yok, ahlak. Siyasette dürüstlük yok. Siyasette fikir namusluluğu yok. Bugün şartlar bunu gerektirdi. Bunu söyleyeyim. Yarın Allah kerim. İşte bu kötü siyasete, bu ahlaksız siyasete, kirletilmiş siyasete baş kaldırı için çıkmış Millî Yol Partisi haykırıyor. Bu kirli adamlardan, kirli siyasetten memleket kurtulmalıdır. Başka çaremiz yok. Ne yapar? Kurtulmazsa ne olur? Vallahi sadece çehre değişir, isim değişir, iktidar değişir. Burnumuz pislikten kurtulmaz. Kurtulamaz. Dün yaşadıklarımız tarih ve tecrübe bize bunu söyletiyor. Kaldı ki bu siyasetle Türkiye'nin varacağı bir yer olmadığını kendileri de biliyor. Bildikleri halde milleti aldatmaya devam ediyorlar. Bu aldatma siyasetine son vermek için var gücümüzle bağırıyoruz. Tam bir illüzyon siyaseti. Yani yukarıya bir adam çıkarmışlar. Durmadan cambazlık yapıyor. Millet cambaza bakıyor. Altta malı götürenler var. En büyük hırsızlığı yapanlar madalya alıyorlar bu yönetim elinde. Suçlu ayağa kalk diyorsun, başkasını gösteriyorlar. yirmi üç yıldır bu ülkeyi kim yönetti? Cinler, bizim görmediğimiz uzaylılar mı yönetti? Kim yönetti bu ülkeyi yirmi üç yıldır? Kalk ayağa, hesap ver dersen suçlusun. Bu illüzyon siyasetini sona erdirmek bizim temel görevimizdir.